Biz vatan için ölmeyi gözümüzü kırpmadan, şerbeti içmeyi doğuştan hazır erleriz. Biz vatan denildiğinde anadan da vazgeçmeyi biliriz, yardan da. Çünkü vatan sevgisi imandandır. Damarlarımızda akan kanımızın bayrağımıza olan sevdamızı en çok şehit düşerken anlarız. Çünkü vatan denildiğinde aklımıza uğruna yaşadığım her şey gelir. Biz ateş gibi acar olur, düşmanın üstüne yürürüz. Yeri gelir zafer gibi gevezeliğimizi bileğimizle sustururuz. Ali Haydarlar gibi dilimizde Allah'ın kelamı eksilmeden açarız gözümüzü her sabah. Keşanlı Mücahit gibi doğuştan hazırız şehitliğe. Sevdamız yücedir çünkü ve yaşımız kaç olursa olsun Feyzullah gibi ana kuzularıyız hepimiz. Pimi çekilmeye hazır bomba gibiyiz düşmana karşı. Analarımız olmasa belki de milyonlarca anaların duaları sayesinde ayaktayız. Biz çünkü vatanımıza çok aşığız. Ve gün gelir otuz kurşuna karşı bir kurşunla vatanımı hainlerden kurtaran şehit Ömer Halis Demir oluruz. Ya da son kurşunuma kadar canı pahasına şerefsizlere karşı bir polis gakkoşum Fethi Sekin gibi sarılırım al bayraklı tabutuma. Biz çünkü bir ölürüz, bin diriliriz. Ne ezanımızı susturmaya ne de al bayrağımızı indirmeye hiçbir şerefsize nasip olmayacaktır. Çünkü her gün biriniz, bir gün hepiniz bu topraklara ihanetin bedelini er veya geç ödeyeceksiniz. Söz veriyoruz. Gözünüz arkada kalmasın. Ne mutlu Türk'üm diyene.